Gaziantep'te kış aylarının gelmesiyle birlikte havaların soğumasıyla gribal enfeksiyon hastalıklarından korunmak isteyen vatandaşlar aktarlarda yoğunluk oluşturuyor. Kış mevsimiyle birlikte bağışıklık sistemlerini güçlendirmek isteyen ve daha çok doğallığı tercih eden vatandaşlar aktarların yolunu tutmaya başladı. Aktarlar özellikle içerisinde kuşburnu, ıhlamur, zencefil ve adaçayı gibi bitkileri barındıran kış çayının gribal enfeksiyonlara karşı kalkan görevi gördüğüne dikkat çektiklerini söyledi.
E, şifalı bitkilerle uğraşıyoruz, aktarız biz. Özellikle zaten burada yabancı turistlerin olduğu bir bölgedir. E, yani Antep'e gelen hep herkes burada ulaşıyor genellikle. Ondan dolayı bu genellikle biz şifalı bitkilerle uğraştığımız için soğuk algınlığı için bitkiler satıyoruz burada. Özellikle ıhlamur, adaçayı, darçın, karanfil. Yani bunları satıyoruz. Özellikle soğuk algınlığı için bitkiler satılıyor. Yani talep çoktu. Çok şükür. Yani iki bin liraya da var. Mesela yaprak olanı üç bin liraya da var, çiçek olanı. Ondan dolayı e, yani piyasada şu an ıhlamur az bulunduğu için fiyatını yüksek tutuyorlar. Yüksek olduğu için de talep var. Talep oluyor yani, istiyorlar yani. Yani hiç şikayet eden duymadık. Yani genellikle üç bin lira da olsa, iki bin lira da olsa, az bir şey de olsa alıyorlar. yüz liralık alıyorlar, elli liralık alıyorlar, iki yüz liralık alıyorlar. Ona göre bütçelerine uygun şekilde almaya çalışıyorlar.
Peki kış çayı az önce anlattığınız bu nasıl yapılıyor?
Evet.
Bize anlatır mısınız?
Yani içinde ıhlamur var, adaçayı var, darçın, karanfil var, zencefil var. Bunlar karışımdır. Bunu sıcak suya demliyorlar, içiyorlar. Günde iki bardak içiyorlar. Vücudun direncini artırıyor, vücuda kuvvet ve enerji veriyor. Ayrıca soğuk algınlığına falan çok iyi geliyor. Özellikle kış çayı daha çok gidiyor. Ihlamur daha fazla rağbet var. Ama kış çayı özellikle insanların rağbet ettiği kış çayı daha çok tercih ediliyor.
Ne sıklıkta tüketmeliler?
Yani günlük ihtiyaca göre bir bardak veya iki bardak, fazla çok tüketmelerine gerek yok. Mesela vücudun dinç olmasını sağlıyor, soğuk algınlığına karşı koruyor, öksürüğe, bronşite karşı koruyor. Çok faydalı oluyor.
Göstereyim.
Biz kışın hemen hemen her gün tüketiyoruz ama arada yazında tüketiyor, uykuyu dengeliyor diye.
Peki hasta olduğunuzda ne içiyorsunuz?
Biz en çok kekik buharı yapıyoruz. Bir avuç bir derin kaba koyuyorum, kaynar suyu boşaltıyorum, üzerime şeyi çekerek nefes alıp veriyorum. En çok biz şey kullanıyoruz, bir de e, sumak. Sumağı çok kullanıyor, hemen hemen her şeyde kullanıyor. Kekiğin ben gripte hiç ilaç kullanmıyor ki biz.
Ne kullanıyorsunuz hasta olduğunuzda?
Kekik Kekik buharı yapıyor. Geri onda şey yapıyor. Böyle pansman yapar gibi ağrıyan yerlerimiz.